Zor zamanlardan geçiyorum bu aralar Sanki hayatım acı tüneline uğramış gibi İlerledikçe karanlık ilerledikçe canım yanıyor Sanki biteceği Sanki sonunun geleceği yok gibi Adım attıkça yüreğim ürperiyor Canım yanıyor Yürüdükçe yalnızlaştığımın farkına varıyorum Hayallerimin yıkıldığına, umutlarımın kaybolduğuna, inandıklarımın uçup gittiğine şahitlik ediyorum. Sonra sevdiklerim geliyor gözümün önüne bir bir. Tıpkı hayatıma geldikleri gibi umutlandırıp çekip gidiyorlar en zor zamanlarımda yine. Ve ben bir kez daha yalnızlığımın farkına varıyorum. Kötü günler yaşıyorum bu aralar. Bir fırtınanın ortasında kalmış gibiyim sanki. Bir taraftan azgın dalgalarla boğuşuyorum. Bir taraftan yüreğime laf anlatmaya çalışıyorum. Hayata küsmüş, insanlara dargınım zaten. O kadar yolumu ve kendimi kaybetmişim ki. O kadar kendime acı şeyler yaşatmışım ki Artık sonumun nerede ve nasıl olacağını bile kestiremiyorum Artık içi boş bir beden gibi yaşıyorum bu aralar Hayata karşı çok yorgunum bu aralar Ellerimle kurduğum bütün yarınlara yıkılmış Hayallerimi uçmuş gitmiş, kaybolmuş Mücadeleden yılgın, yaşamaktan bıkmış gibiyim Sırtımı yasladığım o kadar duvar Güvendiğim o kadar dağlar devrildi ki içimde Kime, neye güveneceğimi kestiremiyorum artık Umutlarım vardı, avuçlarımdan kaydı. Bir sevdiğim vardı, yarı yolda bıraktı. Düşlerim vardı, kader elimden aldı. Bir adım vardı, ona da dostlarım kaydı. Yerinden yüreği sökülmüş gibi yaşıyorum bu aralar. Çok acı bir hayat yaşıyorum bu aralar. Yanımdan asla gitmez dediklerimin gidişine, Sözlerin yutuluşuna, Yeminlerin unutuluşuna, Gönlümdeki dağların devrilişine, Bana hiçbir zaman kıyamaz dediklerimin, Bir güzel kıyışına, Şahitlik ediyorum yine. ve bir kez daha hayat bana şunu anlatmaya çalışıyor Bu dünyada seni hep sevdiklerin en çok değer verdiklerin acımadan yıkıyor Bu dünyada seni hep sevdiklerin ve en çok değer verdiklerin acımadan utanma